Herkese merhaba arkadaşlar. Enderman Bey kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere e, bir texture pack tanıtacağım. Bu ilk video, texture pack tanıtımlarının ilk videosu. Default edit ve arkadaşlar iyi F P S arttırıyor. Onun için biraz kötü yanları var. Yani F P S arttırdığı için biraz eksik yanları var. Neyse hemen geçelim arkadaşlar. E, kılıçlar şöyle, hemen bakalım. Hop, alalım. Şu orta tuşla basmalı. Ee, tahta kılıç şöyle arkadaşlar, tahta kılıç. Golden Golden Sword mu nedir? Ha, ondan. Buna hatta bu niye geldi? Ee, Stone Stone kılıç, Stone Sword, Iron Sword, Iron Sword ve Diamond Sword arkadaşlar. Ondan sonra hmm, ve bu arkadaşlar P P Texture Pack, yani bununla survive falan oynamazsınız diye düşünüyorum. İşte iksir, bu da enchant iksiri, bu da Ender Pearl. Ender Pearl e, normal Minecraft gibi. Bu da işte çakmak arkadaşlar. Lavda böyle. Lavda böyle default olduğu için böyle. Olta çok güzel arkadaşlar. Olta mükemmel. Ve ya yay mükemmel. Yay yani mükemmel arkadaşlar. Ee, siyah edit olduğu için her şey siyah. Ondan sonra şunu at, şunu at. Ee, işte böyle yemeklerde bu çiğ tavuk arkadaşlar. Şu yemekler de böyle. Ondan sonra evet. Şimdi e, kalpleri göstereyim arkadaşlar. Sonra şöyle. Kalpler de böyle işte, kalpler siyah. Bir saniye. Kalpler siyah işte. Açlık göstergesi de böyle siyah beyaz. Gerçekten güzel bir texture pack arkadaşlar. Ve F P S artırıyor. Yani F P S artırıyor abi. Aa, şöyle kritik moda geçelim. Oyun ah, pis pis olduğu için şu anda easy alalım. Ee, zırhlar, zırhlar aynı arkadaşlar. Sadece P P ürünleri, P P ürünleri ne var? P P eşyaları farklı. Şunları ka- kapatalım. Neyse. Sesini bir bakalım.
Tamamdır. Gidin lan. Heh. Gittiler. Şimdi arkadaşlar, Sharpness efekti var değil mi arkadaşlar? Ama bunda yok. Niye diye sorarsanız zaten F P S arttırmak için kullanılan bir texture pack. Onun için e, bunda yok arkadaşlar. Böyle işte e, diamond, diamond block, işte iron, zümrüt, ondan sonra gold ve redstone, işte su falan böyle. Default edit yani. Default edit öyle bir şey diyor. <clears throat> Night arkadaşlar, hiçbir böyle efekt yok, hiçbir şey yok. Çünkü F P S artıran. Neyse, bunu çok tekrar ettim. Day da böyle yani güneş falan yok. F P S arttırdığı için. Oha, tamam. Lola lagda kaldı. İşte böyle arkadaşlar, başka göstereceğim bir şey kalmadı. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Yorum ve like atmayı unutmayın. Abone ol olursanız sevinirim. Hadi köylü, bir tane selfie yapalım böyle. Böyle kapatalım hadi. Ee, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar, videoda söylemeyi unutmuşum. Ee, Texture Pack'in e, indirme linki açıklama kısmında var. Abone ol olursanız sevinirim. Bay bay.